Önemli mesajlar var. O mesajları da dünden beri alıyorlar zaten, o mesajları da dinlemek üzere buradalar. Ben e, basın toplantısını açıyorum. E, sevgili Sayın Genel Başkanımız Hüsnü Bozkurt'u bölgemizde olduğu için Genel Başkan Yardımcımız Gönül Başkanımızı alalım. Evet. Buyurun başkanım.
Değerli basın emekçisi arkadaşlarım, öncelikle basın toplantımıza yoğun gündemde ilgi gösterip buraya teşriflerinizden dolayı hepinize Atatürkçü Düşünce Derneği Genel Merkezi ve Marmara Şubeleri adına teşekkür ediyorum. Bugün aynı zamanda bu toplantıdan sonra saat on üçte otuz yedi şubemizin katılımıyla Marmara bölge toplantımızı da yapacağız. Ee, üç gündür Bursa'dayız. Cuma günü geldik. Sabah Ankara'dan hareketle önce e, Nilüfer Belediye'mizi, sonra Demokratik Kitle Örgütlerini e, ziyaret ettik. E, değerli Bursalılarla bir arada olduk. Eğitim İş'e son olarak Cuma akşam üzeri gittik. Orada da biliyorsunuz yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nü kutladık. Ee, dün sabah İ K K, yani TÜMOP, Türkiye Mimar Mühendis Odaları Birliği İl Koordinasyon Kurulu'nun Makine Mühendisleri Odası Başkanı ve e, Ziraat Mühendisleri Odası Başkanı'yla onları ziyaret ettik. Ee, özellikle Türkiye'deki tarım, sor-, tarımın sorunlarını.
Başkanım, başkanım çok affedersiniz. Ee, diğer mikrofonu isterseniz kullanın da o çok sağlıklı gelmiyor ses çünkü.
Evet. Aslında mikrofon kullanmasam daha iyi.
Ya da mikrofonsuz belki daha iyi olur, evet.
Daha iyi olacak, evet.
Evet. Tarımın sorunlarını paylaştık. Orada Rıdvan, Rıdvan Gökçe diye bir arkadaşımız var. Sizin hemşeriniz, Ziraat Yüksek Mühendisi. Çok ciddi bir kitabını bize takdim etti. Ben de gerek milletvekilliğim döneminde gerek Atatürkçü Düşünce Derneği Genel Başkanlığım sürecinde Türkiye'de tarımın Yok edilişinin ne büyük maliyeti olduğunu sürekli gündemde tutmaya çalışıyorum. Konya'da kırk üç yıldır yaşıyorum. Oranın milletvekilliğini yaptım. Bu nedenle çok ilgimi çekti. Huzurlarınızda Rıdvan Gökçe'ye de çok teşekkür ediyorum. Ziraat Odaları, Ziraat Odası Başkanı, Bursa Ziraat Odası Başkanı Sayın Doktor Fevzi Çakmak'a da çok teşekkür ediyorum. Diğer oda birliği başkanlarına. Bu binayı kazandıran başta sevgili Gökhan Başkanım ve o zamanki Ali Arabacı Baro Başkanımız ve diğer oda başkanlarına. Türkiye'de çok olumlu örnekler yaratıyor Bursa. Ben de bir Bursa Erkek Lisesi mezunu olarak doğrusu çok kıvanç duyuyorum. Çünkü Türkiye'nin altmışa yakın ilini son iki sene içinde dolaşmış bir Demokratik Kitle Örgütü Başkanı olarak görüyorum. Böyle bir örnek Türkiye'de yok. Ne İstanbul'da, ne Ankara'da, ne İzmir'de, ne de diğer illerimizde yok. yirmi dört meslek odası birleşerek e, belediyenin tahsis ettiği bir arsa üzerinde imeceyle böyle bir yapıyı meydana getirmişler. E, bütün odalar burada. Her gün burada toplantılar, paneller, konferanslar, etkinlikler oluyor ve bütün odalar sinerji içinde Bursa'nın kent bilincine sahip çıkmaya çalışıyorlar. Bu nedenle hem bu odalarımızı hem de Bursalıları alkışlıyorum. Çok güzel bir örnek. Yine Bursa'da gördüğüm çok çarpıcı örneklerden biri ÇEK, Çağdaş Eğitim Kooperatifi. O da harika bir örnek. Yani gittiğim her yerde anlatıyorum. yirmi civarında Bursalı e, aydın insanın otuz yıl önce bir araya gelerek kurdukları bir kooperatif bugün e, anaokuluyla, ilkokuluyla, ortaokuluyla, lisesiyle Bursa'nın kırsal alanındaki olanağı olmayan kız çocuklarını barındırıp baktıkları e, yurtuyla, kız yurduyla e, muhteşem bir e, imece örneği. E, bunu da Bursa'ya her geldiğimde gündeme taşımaya çalışıyorum. Bursa biliyorsunuz Balkan göçmenlerinin, ki benim anne tarafımda bir Balkan göçmeni, Balkan Savaşı'ndan sonra Arnavutluk Priştine'den göçüp gelmişler. Bursa'da bu da oldukça etkin. Burada Görükle Balkan Göçmenleri Derneği'nin de muhteşem bir müzesi var. Görmeyen Bursalılar başta olmak üzere bugün Bursa'ya gelen Marmara Bölge Şubelerimize de bunu öneriyorum. Yani mutlaka gidin görün. Gerçekten çok güzel bir müze. Bunun dışında <clears throat> tabii Bursa genellikle işte Uludağ ve İskender'iyle ünlü. E, vallahi İskender de yerseniz bir de Uludağ turu atarsanız o da olur, bir mahsur yok. Efendim burada bulunma nedenimiz Yüzüncü yılda yeniden Kemalist Cumhuriyet, yeniden laik Cumhuriyet, yeniden Kemalist devlet anlayışı. Biz Cumhuriyeti bin yılın devrimi olarak yorumluyoruz. Çok kadim bir milletiz biz. Çok kadim gelenekleri olan milletiz. Dünyada altı yedi bin yıllık yazılı tarihi olan ender uluslardan biriyiz. Ee, pek çok uygarlığa beşiklik eden, adeta insanlığın doğduğu Anadolu'nun sahibiyiz. Hem de kadim sahibiyiz. Yani öyle bin yetmiş bir Alparslan'la tabii ki yerleşik olmuşuz ama çok daha önceden burada bir Türk varlığı, ta Hititlerden, Türklerden, Etrüsklerden itibaren ciddi bir Türk varlığını e, tevarüs ediyoruz. Yüzyıllar içinde süzüp getirmişiz. Bu coğrafyada bin yıllardır kültür üretiyoruz. Benim yaşadığım Konya'nın otuz yedi kilometre güneyinde Çatalhöyük, Anadolu'da ilk, dünyanın ilk insan yerleşimlerinden biri. Göbekli Tepe on iki bin yıla tarihleniyor. Dünyanın uygarlık merkezi ve şimdi Hattuşa'da yirmi bin yıla tarihlenen e, eserler ortaya çıktı. Bu şu demek, yani bütün dünyanın insanlık tarihi Anadolu'da şekillenmiş. Dolayısıyla muhteşem bir mirasın bugünkü temsilcileriyiz. Ee, ben kendimden örnek vereyim. Baba tarafım Kafkas göçmeni, Ahıska'dan göçmüşler, Ahıska Türklerinden. Anne tarafım Arnavutluk göçmeni, Balkan Türk'ü. Osmanlı genişlerken evladı Fatihan diye oraya gönderilen, Kafkaslara gönderilen Anadolu çocukları, yüzyıllar içinde Osmanlı yenilgilerle gerileyip küçülünce, Anadolu'nun ortasında yüz elli bin kilometre kareye sıkışınca, arkasından Mustafa Kemal diye bir evladını Samsun'a çıkarıp sel önünden kütük kapar gibi yedi yüz seksen bin kilometre karelik bir kutsal vatanı bize emanet edince, o e, evladı Fatihan diye gidenler, o Kafkaslara yerleştirilenler kendi toprakları kaybedilince Osmanlı tarafından dönüp ana yurda gelmişler. Bizim atalarımız da öyle. Benim anne tarafım öyle, baba tarafım işte Ahıska'dan. Şu salonda bulunan herkesin üç beş göbek öncesine gidersek ya Girit'ten göçüp gelmiş, ya Rodos'tan, ya Yanya'dan, ya Bulgaristan'dan, ya Kırcaali'den, ya efendim işte Eflak Boğdan dediğimiz şimdiki Romanya ve Moldova'dan, ya Kafkasya'dan, Ahıska'dan, Gürcistan'dan, şimdi bir sürü ülke. Osmanlı'nın topraklarında yirmi üç devlet kurulmuş arkadaşlar. yirmi üç devlet. Ve şu cumhuriyet Sırtında bugünkü karşılığı dört yüz milyar dolar olan Düyun-u Umumiye borcunu son kuruşuna kadar bin dokuz yüz elli dörde kadar taksit taksit ödemiş. Aynı zamanda kırk dokuz fabrika kurmuş, aynı zamanda uçak üretip ihraç eden, aynı zamanda kendini doyuran dünyanın yedi ülkesinden biri olmayı başaran ve aynı zamanda yüksek teknolojili sanayi üretimini beceren bir cumhuriyet olmuş. Bu nedenle yeniden Kemalist devlet diyoruz. Kemalist devlet demek, Kemalizm demek Mustafa Kemal Atatürk'ün ideolojisi sevgili arkadaşlar. Bursa'dan bunu en yüksek sesle haykırıyorum. Bugün eğitim yoklaması yapan Ata-, Adalet ve Kalkınma Partili kardeşlerime de sesleniyorum. Onların ortağı olan Milliyetçi Hareket Partili, pek milliyetçi olduklarını söyleyen arkadaşlara da sesleniyorum. Cumhuriyet Halk Partililere de sesleniyorum. İyi Partililere de, Saadet Partililere de, efendim işte kim varsa siyaset erbabının tamamına sesleniyorum. Dönün bakın, yeniden Kemalist devlet anlayışı. Kemalizm Mustafa Kemal tanımlıyor. Bizim diyor on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzdan bugüne kadar, yani bin dokuz yüz otuz beşin dokuz Mayıs'ına kadar yaptıklarımız, şu anda yapmakta olduklarımız, gelecekte yapmayı planladıklarımız ve devrimlerimizin esası Kemalizm prensipleridir. Kemalizm anti-emperyalist olmak. Kemalizm tam bağımsızlıkçı olmak. Kemalizm bu toprağın insanının emperyalist güçler tarafından sömürülmemesini temin eden bir milliyetçilik anlayışını bu topraklarda hakim kılmak. Irka ve soya, kana dayalı değil, kültüre, coğrafyaya ve ulusal egemenliğe dayalı bir milliyetçilik anlayışını bu topraklarda var etmek. Cumhuriyetçilik anlayışını bu topraklarda sürdürmek. Halkçılık, halkın hiçbir kesimini diğerinden üstün ya da aşağı görmeyen, tüm halkı kucaklayan bir anlayışı hakim kılmak. Devletçilik ama bir Stalin devletçiliği değil. Kamu olanaklarıyla özel sektörün olanaklarını bir araya getirip yüksek teknolojili ürün üretmeyi sağlayan Kemalist karma üretim ekonomisiyle topyekün kalkınmayı becermek. Devrimcilik, sürekli değişim. Niye? Çünkü çağlar değişiyor. Ama ana ilkeyi kaybetmeden değişim. Ve nihayet bunların hepsinin tutkalı olan laik düşünce yapısı. Laik olan devlettir, insanlar değildir lafı kadar büyük bir gaf, büyük bir gaflet olamaz. Laik olan insandır. Beyni laik olmayan adamdan ne demokrat olur ne de çağdaş bir devlete yurttaş olur. Niye? Çünkü laik olmak demek hiçbir dogmaya, hiçbir dinsel taassuba toplumun, sosyal yaşamın kurallarını karıştırmamak.
Sosyal yaşam evrensel hukuk kurallarıyla işleyecektir. İnsanlar tarafından üretilecektir. Tartışılması mümkün olmayan kutsal metinler ise hangi inanç, hangi din olursa olsun insan vicdanlarında hak ettiği yeri bulacaktır. Dolayısıyla Kemalist'ten, Kemalizm'den bunu anlıyoruz ve ben bugün siyaset yapan, yalnızca ülkemizde değil, dünyanın her yerinde siyaset yapan insanların Kemalizmin sadece bu ülkenin değil, bütün dünyanın çıkış yolu olduğunu anlayacaklarını düşünüyorum. Bakın coğrafyamıza, yani bir Kemalist devleti, laik cumhuriyeti olmayan Suriye paramparça, Irak kanrevan içinde, Libya paramparça, Somali, Mısır, İran, Afganistan, İran'da kadınlar, İran'da kadınlar saçlarının ucu kılı görünüyor diye katlediliyor. Ve yirmi birinci yüzyılda Türkiye'de Atatürk'e küfreden maalesef insanlarımız türedi. Halbuki bu topraklarda yaşayıp, bu vatanın ekmeğini suyunu içip Atatürk'e minnet duymamak, şükran duymamak ve onun eserini korumama, koruya, korumaya çalışmamak bence kendi kendimize, kendimize yapabileceğimiz en büyük ihanet. Çünkü ancak böylelikle eğer bu coğrafyada laik bir cumhuriyetimiz yoksa, Kemalist anlayışla yönetilen bir devletimiz yoksa, yurtta barış, dünyada barış felsefemiz geçerli değilse bütün kalmamız mümkün değil. Emperyalizmin ayakları altında eziliriz. O bakımdan herkesin bu, bu çığlığı ülkenin her yerinde e, yükseltmeye çalışıyoruz. E, üç gündür Bursa'da bunu söylüyoruz. Daha önce e, on günlük Ege turumuzda bunu söyledik. E, ve iki senedir altmışa yakın ilde dolaşıp bunu söylüyoruz. E, Bursa'ya da bu nedenle geldik. Ben e, sunumum bu kadar. Daha saatlerce konuşabilirim de hepinizin vaktini almayayım çünkü e, biliyorum çok e, yoğun bir programı takip etmek durumundasınız. E, size buraya teşriflerinizden dolayı bir daha teşekkür ediyorum. Sorularınız varsa yanıtlamak isteriz.